Fenerbahçeliler tekrar oyunu hareketlendiriyorlar. Oğuz, Semih götürüyor topu. Orta, Hamit'in vuruşu korner. Köşe vuruşunu kullanıyor Oğuz. Bako uzaklaştırıyor. Taç. Beşiktaş hata Zeki. Ali topla buluşuyor. Kaptan Rıza koşuyor. Faul. Rıza. Kafa vuruşu sonuç yok Ulvi'den. Fenerbahçe beraberlik peşinde atak geliştiriyor. Tanju'nun pasında Semih. Bako. Üst üste gelişen Fenerbahçe ataklarını izliyoruz. Beşiktaş savunması topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Dışarı gönderiyor savunma. Korner. Atış kullanılıyor. Ümit. Bako topu bir kez daha kontrol ediyor. Semih serbest vuruş kullanıyor. Nuri uygun durumda vuruşunda Bako topu kontrol altına aldı. Semih'in ortası. Serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe. Soczinski az farkla dışarı giden top. Tekrar izliyoruz. Bako yükseliyor ancak top dışarı gidiyor. Rıza sıyrılıyor Semih'ten, yere düşüyor. Faul bekliyor. Oyun devam ediyor. Beşiktaşlı futbolcuların itirazları var hakem Ahmet Çakar'a. Ve sarı kart görüyor kaptan. Ali şutunu atıyor, out. Ve karşılaşmanın ilk yarısı bu skorla bir bir sona eriyor.
Sert bir karşılaşma oluyor.
Maalesef hakem yarattı sertliği. Başka yani futbolcuların fazla bir şey yaptığı yok. Ama hakem ters kararıyla maçı çığırından çıkarıyor.
Mehmet, zorlu bir ikinci yarıya çıkıyorsunuz. Golü nasıl attın, bize anlatır mısın?
Vallahi işte doksan iki'deydi herhalde top. Top önünden biraz açıldı. Ben de hamle yaptım. Top önüme düştü. Engin'le karşı karşıyaydım.
İkinci yarı için neler söyleyeceksin?
Vallahi çok zorlu geçiyor müsabaka. Yine diyorum biraz da sert.
Biraz da sert değil mi?
İyi oynayan yine kazansın diyeceğim.
Golü anlatır mısın, nasıl oldu?
Valla nasıl anlatayım bilmiyorum. Yani Oğuz'la bir verkaç yaptığımı hatırlıyorum sadece. Sonra da vurdum topa, o kadar.
Cumhurbaşkanı Turgut Özal da karşılaşmayı izliyor sayın seyirciler ve mücadelede ikinci yarı her iki takım da galibiyete ulaşma düşüncesinde. Feyyaz, top dışarı gidiyor. Oğuz, Tanju, Serbest vuruş Kadir. Sonuç yok. Köşe vuruşu Rıza. Engin. Gerson. Semih. Vuruşunu yapıyor. Bako, Hamit birlikte topu kontrol ediyorlar. Rıza. Oğuz ve top dışarıda. Rıdvan'la gelişiyor Fenerbahçe hata. Serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe. Tanju vuruyor, Bako kurtarıyor. Semih. Rıza topu durdurmaya çalışıyor. Orta ve Bako. Beşiktaş iki bir yenik durumda ve gol arıyor. Feyyaz ortasını yapıyor Engin. Mehmet. Ali. Vuruşunda kaleci Engin topu kurtarıyor. Rıza. Orta. Mehmet vuramıyor. Zeyer. Kafa vuruşu. Kafayı vuran futbolcu Hamit. Topu kurtaran Engin bir ortada. Beşiktaş gol şansı arıyor. Karambol var. Zeki kafayla uzaklaştı kadar. Mehmet vuruşunu yapıyor ve Mehmet'in sevinci. Beşiktaş iki, Fenerbahçe Fenerbahçe karşılaşmalarında.
Belki vurduğu pozisyon gol olmayabilir ama Semih'e top gelmeden, yani Semih topa vurmadan önceki pozisyon bana göre gol yani.
Ama burada çok net gösteriyor. Ama çok net gösteriyor burada.
Ve dikkat ederseniz yani dondurduğu an kale arkasından pozisyonu, yani Semih vurmadan topun içeri girdiği bariz bir şekilde belli yani.
Şimdi yani
Doğal olarak hakemi yanıltmak için yani koşarım gol olmuş gibi. Yani ben de kesinlikle topun tamamının çizgiyi geçtiğini zannetmiyorum. Bir de şu var. Yani özellikle vurgulamak isterim. Ee, yan hakeme gidip itiraz ettim. Burada yan hakemin bana karşı yaptığı terbiyesizlik vardı. Bütün elli beş milyon önünde ona, ona da değinmek istiyorum.
Şimdi yalnız burada olmayan kişiler için evet.
Yalnız şöyle bir şey söylemek istiyorum ben. Yani bana orada sarı kart gösterebilir, kırmızı kart gösterebilir itirazdan dolayı ama kalkıp bana küfür etmesi bu yanlış bir hareketti. Yani burada olmaması gereken şeyler.
Engin, çok rica ediyorum, burada olmayan bir kişi için e, konuşmayalım.
Diyorum, keşke burada olsaydı da beraber konuşsaydık.
Evet. Şimdi burada ben şu konuya...
zaten hoca ona nasıl garanti verebiliyor yani gol diye. Ben onu anlayamıyorum yani.
Hakem önce golü verdi mi? Sen de fark ettin bunu oyun alanı için.
Ben vermedim. İki kere durdu.
Vermedi. Ben, şimdi ben de e, yerden kalktığım zaman e, tam Semih hizasında aşağı yukarı hakem altı pas civarındaydı, hizasındaydı. Hakem elini işaret etti oyna diye. Ondan sonra bir iki, iki adım attı durdu.
Ondan sonra orta hakem düdük çalınca <clears throat> bu sefer orta sahaya doğru koşmaya başladı. İki adım atıp durunca o iki adım attığı süre zarfında Ahmet Çakar düdüğü çalıyor, orta sahaya koşuyor diye. Düdüğü çalıyor, golü veriyor. O arada orta hakem gol verdi diye yan hakem de santraya doğru gitmeye başladı. Yani bu kesinlikle gözümün önünde oldu bu olay.
Evet. Şimdi yönetmen arkadaşım da